Herkese iyi günler olsun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Bir anladım. Başkanım sen nasılsın? Doğan ne bakıyorsun? Ne bileyim, ben nerede? Almadın mı? Buyurun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanım, Sayın Marmara Ereğlisi Su Ürünleri Kooperatif Başkanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Marmaraereğlisi İlçe Başkanım ve çok kıymetli C H P değerli temsilcilerimiz ve siz değerli konuklarımız, kıymetli balıkçılarımız. Çok güzel, çok sıcak bir ortam oldu. Çok güzel bir proje için buraya geldik. Çok da güzel bir ortamda bizi karşıladığınız için çok teşekkür ederiz. Sizler de bizim gibi hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim. Değerli konuklarımız, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal belediyecilik alanında hayata geçirmiş olduğu balıkçılarımıza malzeme desteği projemizin dördüncü etabında bugün Marmara Ereğlisi'nde sizlerle beraberiz. Siz değerli balıkçılarımıza takdim edeceğimiz malzemelerimiz olacaktır. Öncelikli olarak birkaç kelam etmek adına Marmaraereğlisi Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Sayın Hakan Esmer Beyefendi. Sayın Başkanım buyurun.
Buradan konuşalım.
Çok teşekkür ederim. Başkanım, bize vermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ederiz. Balıkçının şu makus halini değiştirmek adına yapmış olduğunuz bu girişim bizim için çok şey ifade ediyor. Balıkçının mağduriyeti bir şekilde çözülebilmeli. En azından bir başlangıç olmalı. Bundan dolayı size çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğunuz destek bizim için çok makbule geçiyor. Allah razı olsun diyoruz size. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak efendim sizlerle birkaç kelam etmek üzere. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Değerli Su Ürünleri Kooperatif Başkanım,
Sağ olun efendim.
Büyükşehir Belediye'mizin değerli meclis üyemiz, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ama tabii ki bugün burada olmamızın ana nedeni olan su ürünleri emekçileri, değerli balıkçı kardeşlerim, yazılı görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, bugün birlikte olduğum değerli Marmaraereğlisi vatandaşlarım, böyle güzel bir günde, soğuk ama çok sıcak bir ortamda sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlarken hayırlı haftalar diliyorum.
Bir gerçeği kabul edelim. Hiç kimse bugün Türkiye çok iyi bir ekonomik modelle yönetiliyor diyemez. Maalesef çok zor günlerden geçiyoruz. Her gün biraz daha ekonomik sıkıntılarımızın arttığını görüyoruz. Umarım inşallah bu alınan ekonomik tedbirlerin sonucunda meyvesi verilir de vatandaşlarımızın bu çektiği çileler, sıkıntılar biter diye düşünüyorum. Böyle başlayayım konuşmama. Ancak tabii şu bir gerçek. Ee, özellikle pandemiyle beraber başlayan ve geçen sene müsilaj dediğimiz denizin kirlenmesi ve balıkların e, ciddi boyutta ölümlerine neden olan veya balık e, avlanmasına engel olan bu iki tane tabii felaket, birisi salgın hastalık, maalesef tüm dünyayı vurduğu gibi ülkemizde de tüm ülkemizde deniz kenarında olanları rahatsız ettiği gibi bizim Marmaraereğlisi balıkçılarımızı da rahatsız etti. Ve maalesef geçen sene hiçbir e, istedikleri şekilde gelir kaynaklarına ulaşamadılar. Biz de bu sene işte bir Eylül'de başlayan balık sezonuyla beraber Allah'a şükür bugüne kadar denizde bir sorun yaşanmadı. İnşallah bundan sonra yaşanmaz diyoruz ama yaşanmaz demek de olmuyor. Tedbir almak da gerekiyor. O nedenle ne, ne yapalım dedik, biz nasıl yapabiliriz balıkçı kardeşlerimize? Tekirdağ'da sekiz tane su ürünleri kooperatifi var. İşte bu e, Süleymanpaşa'dan başlayıp Kumbağ, Barbaros, e, Şarköy, Malkara, Kıçalköy, Mürefte, Hoşköy, bugün Ereğli, işte son olarak burada da e, bir desteğimiz olacak. Dedik ki balıkçı kardeşlerimize bir destek verelim. Bunun için de meclisten karar aldık. E, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden. İşte iki yüz metre boyunda palamut ağı, iki yüz metre boyunda lüfer ağı, bir top ip ve bir işte e, bunları arkadaşlar söylemişlerdi. Bunları verelim dedik. Ha, bunlar şimdi e, Ereğli'deki veya bu sekiz kooperatife üye olan Ereğli'deki yirmi dört e, üyemiz var. Bunların bütün sorununu çözecek mi? Değil ama en azından bir yerden başlama açısından biz de Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak nasıl katkıda bulunur değil, bu mütevazi bir e, katkılarımızı senin kendilerine bugün vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Bu hani gönül alma, az verme ama gönül arzu eder ki daha da fazlasını, daha da güzelini verelim. Ama biz bir çok güzel bir şey yaptık. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükşehir olduktan sonraki en önemli hizmetlerinden bir tanesi de Tekirdağ'da su ürünleri halini açtık. Çok modern bir hal. Yani İstanbul'daki e, o büyük halden sonra Tekirdağ'ın Türkiye'nin ikinci büyük deniz ürünleri halini açtık. Orada gerçekten vatandaşlarımız sabah o uzun yıllardır, yıllar yılı e, o İyi olmayan, hijyenik olmayan şartlarda mezat yapıyorlardı, çadırda mezat yapıyorlardı, bazen açıktaydı. Şimdi daha modern yerde, sıcak soğuk ortamda Tekirdağ'da çok güzel mezatlar oluyor. Ben de zaman zaman gidiyorum, görüyorum onları. Ama biz bir şeyler daha yaptık Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak. Bunları denizlerin temizlenmesi açısından söylüyorum. Biz Tekirdağ'da yıllar yılı, Tekirdağ'da yıllar yılı bütün kanalizasyonlar derin deşarj deyip e, denize veriliyordu. Biz Tekirdağ'ın altyapısını, Süleymanpaşa'nın bütün altyapısını değiştirerek bütün kanalizasyonunu yenileyip e, on yedi Kasım iki bin on yedi Tekirdağ Süleymanpaşa için bir dönüm noktasıdır. Burada e, bütün arı, e, atıkları oraya aldık ve tertemiz denize artık hiçbir kanalizasyon gitmiyor. Aynı şekilde Kumbağ'da vardı. Kumbağ'da, Barbaros'ta kanalizasyon getirdik ama arıtma tesisleri olmayınca hiçbir şeye yaramıyor. Kumbağ'ın bütün hepsini alıp Tekirdağ'ı batı arıtmaya taşıdık. Öyle bir ok-, okulun da çözümlendi. Şimdi Allah kısmet ederse yirmi sekiz Ocak'ta Doğu arıtmayı yapacağız. Yani Doğu arıtma dediğimiz kısım da bizim e, değirmen altından, Tekirdağ'ın şöyle düşünün Süleyman Bey, değirmen altından Çorlu Sapağı'na kadar, hatta e, buradan fazla e, çıkan vidanjörleri de oraya kaydıracağız. Böyle bir şeyden itibaren artık bizim e, Ereğli'den itibaren denizde kanalizasyon gitme şansı tamamen sıfırlanmış, tertemiz bir deniz ve balıkçılarımız için de uygun bir ortam oluyor. Tabii ki şimdi herkes Ereğli'deyiz. Burada herkesin soracağı önemli konular var. Bunlardan da birkaç tanesini balıkla ilgilendiği için, balık sezonunda balıkçıları da etkilediği için şunu söylemek istiyorum. Aslında bugün e, e, buraya gelirken bir niyetim vardı. Bir kalın bir dosya getirecektim size. iki bin on altı yılından bu yana Sultan, e, Sultanköy tabii Yeni Çiftlik, yani buranın özellikle Yeni Çiftlik'in tüm kanalizasyonunu alabileceğim bir arazi almak için tam altı yıldır mücadele veriyorum. Yazıların hepsini ve ne yazılanların hepsini bir dosya haline getirdim. Bunu herkese anlatacağım. Anlatıyorum da üstelik. Ya istediğim kırk veya seksen dönüm bir arazi. Baştan vereceğiz dediler, sonra vazgeçtik dediler. Sonra parası bu kadar, ya parayı da alacağım. Para da ver, şurayı verin, ben de bir an evvel e, yeni çiftliğin kanalizasyonuna başlayayım. Bakın net söylüyorum bunu. Yoksa yeni çiftliğe kanalizasyonu yaparız. Nereye gidecek bu akıntılar? O nedenle arıtma tesisini yapmadan kanalizasyon yapmanın bir arada anlamı yok. Ve açık söylüyorum, bir ara dört ay önce vereceğiz dediler. Biz de sevindik. Fiyat oluşturduk, gene gönderdik. Ya daha bir cevap bile gelmedi, açık söyleyeyim yani. Ama o dosyayı ibret olsun diye her gittiğim yerde bütün vatandaşlar, özellikle Ereğli'de nereye gidersem bunu anlatacağım. Burasının İleri şimdi bir çalışma yapıyoruz. Çok zor olacak ama başka çaremiz yok. İnşallah e, pompaj sistemiyle altı tane terfi istasyonu yaparak yani bir çalışma içerisine girdik ama proje hazırlıyoruz şu anda. Yeni çiftliğin bütün kanalizasyonunu bir araya alıp onları buradan pompajla Çorlu'daki e, ileri biyolojik arıtmaya alalım diye bir çalışmamız var. Madem e, destek alamıyoruz o arazi konusunda, e, biraz pahalı olacak ama yapmaya çalışacağız. Onun, onun da size bir hazırlık aşamasında olduğumuzu, projenin hazırladığımızı söyleyeyim. Çünkü epey bir para tutacak. Yani şimdi tabii burayı da aldığımız zaman onu yaparsak artık bu bölgede Tekirdağ'ın Sultanköy'den, yani Tekirdağ'a girenler e, bir daha artık Tekirdağ'ın sonuna kadar Şarköy'e dahil olmak üzere denize hiçbir kanalizasyon gitmediğini görecekler. Sayın balıkçılarımız da tertemiz bir ortamda balık yedirecekler bizlere ve denizin ürünü de kirlenmeyecek. Artık bu bölgede müsilaj da olmayacak. Bunların hepsini hazırlığımız var Sayın Başkanım. Ben e, tekrar size hayırlı haftalar diliyorum. Güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun ama bol bereketler diliyorum Sayın Başkanım.
Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a çok teşekkür ediyoruz efendim.
Estağfurullah.
Şimdi başkanım çok sıcak, çok güzel bir ortam. Az önce dediğiniz gibi dışarısı soğuk ama burası çok güzel, sıcak bir ortam oldu.
Evet.
Biz temsili bir iki malzeme dağıtımımızı gerçekleştirelim.
Tamam.
Hatta öncesinde isterseniz ben paket içeriğimizle alakalı bir bilgi vereyim.
Tabii bilgi ver.
Siz değerli balıkçılarımıza vereceğimiz paketlerimizin içerisinde bir adet iki yüz metre uzunluğunda palamut ağı, bir adet iki yüz metre uzunluğunda lüfer ağı, bir adet donatma ipi, bir adet iki yüz metre uzunluğunda polyester ip bulunacak efendim. İyi günlerde inşallah kullanmanız dileğiyle diyoruz ve ilk paketimizi Ali Gülmez beyefendi bizlerle mi? Bir tane şöyle bir...
Ben geleyim, ben geleyim.
Tabii buyurun başkanım o zaman böyle.
Tabii.
Şöyle.
Aydın, Aydın
Başkanım şöyle.
Evet.
masanın önüne geçelim.
Hayırlı olsun.
Böyle alalım.
Sağ ol.
Başkanım masa önünde bir fotoğraf alalım.
Şöyle gel yanıma.
Sayın Başkanım bir saniye. Şöyle.
Al bakalım.
Şu şey masanın önünde.
Bir tane verin bakayım.
Ters oldu.
Evet, hayırlı olsun. Burası.
Gürsel Özbağ.
Tamam.
Sayın Başkanım bir fotoğraf.
Ben iki tane vereyim.
Tamam.
Gel gel gel. Gel. Tabii ki.
Tabii fotoğraf çekelim.
Gel.
Buradayız Sayın Başkanım.
Evet.
Buradayız başkanım.
Başkanım size rica edeceğim.
Hadi bakalım. Başkanım sen de dağıtın.
Hakan Başkanımızı çağıralım. Su Ürünleri Kooperatif Başkanımızı.
Şöyle geçeyim. Rahat
Gürsel Özbağ. Buyurun efendim. Sayın Başkanımız takdim edecek. Hasan Gündüz Beyefendi aramızda mı?
Evet.
Hasan Gündüz.
Evet başkanım.
Hasan Gündüz dışarıdaydı.
Ha burada burada. Başkanım buradayız.
Başkanım teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Meclisi. Sağ olun. Rica ederim.
Hasan Bey geldiler mi?
Güle güle kullanın. Bol bereket olsun inşallah.
Geldi. Hasan böyle geç.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Başkanımızın
İsmet Azak.
Sağ olun.
hediyesi var.
İsmet Azak.
Bir dakika müsaade eder misin?
Geç abi.
Büyükşehir Meclisi buyurun efendim, sizleri de takdim edelim.
Gel Başkanımızın hediyesini teşekkür ederim.
Gel. Doğan abi.
Başkanım teşekkür ederiz. Allah
Rica ederim.
Kader Şengüllü burada mı?
razı olsun.
Çok teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Şurası. Evet. Doğan Bey buradayız.
Mehmet Taşdelen.
Evet, buradayız. Tamam.
Sayın Başkanım.
Evet, buyurun.
Tamam Doğan abi.
Rica ederim.
Nuri Karadeniz.
Evet. Başkanım buradayız.
Tolga Başkanım buradayız. Buradayız başkanım.
Tamam.
Allah razı olsun Kadir abi.
Rica ederim. Canım benim. Hanımlardan, hanımefendilerden biri verdi.
Tabii, tabii başkanım alacağım.
Başkanım çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Orada kağıt vardı, imzalasana.
Sait İnce.
Bol bereketli olsun burada.
Şenol Tuna. Şenol Tuna.
Evet, buradayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradayız. Bir fotoğraf alalım. Bir saniye. Tamam.
Efendim Şenol Bey'e de takdim ederseniz hanımefendi kusura bakmayın ama beyefendiye de takdim edelim.
Evet.
Başkanım ilçemize hoş geldiniz.
Buradayız.
Bir dakika.
Allah razı olsun başkanım.
Zahmet etmişsiniz. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Zahmet etmişsiniz, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz, zahmet etmişsiniz.
Estağfurullah. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Değerli konuklarımız, paket dağıtımımız devam edecek. Bu güzel ortamı çok fazla bozmadan, rahatsız etmeden temsili olarak bir iki paket, bir iki siz değerli konuklarımıza takdim ettik. Bundan sonrasıyla arkadaşlarımız ilgilenecekler. Biz her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle birlikte olduğunuz için öncelikle iyi günlerde, bol bereketli günlerde kullanmanız dileğiyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pınar'cığım toplu bir resim aldıralım bir de dışarıda. Deniz kenarında.